Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün ne çekiyoruz?
Çantamda ne var videosu.
Evet, okullar açılmasına saatler sayıyoruz arkadaşlar. Elif bakalım okul için çantasına ne koymuş? Önce çantasını göstereyim.
Şunlara bakın.
Şöyle minnoş bir ayıcıklı çantası var.
Anlıklara bakın. Anlık.
Şöyle çok tatlı havuçları, tavşanı, stickerları, etiketleri var. Şöyle beslenmesi de aynı şekilde.
Ve su.
Şöyle çantası, yurt dışının çantası arkadaşlar.
Ve su.
5 parça bu çanta seti.
Biz bunu başka şeyler de ekleyeceğiz.
Evet, şöyle bir tatlı bir suluğu var. Çok güzel. Bunlar çok güzel. 5 parça çantanın 3'ü burada, ikisi herhalde kaldırdık. Onlar gezmelik olanlar. Omuz çantası falan.
Ben de şunları kaydet de şuna geçelim.
Tamam, hadi sıradaki. Şunu hemen kenara koy. Evet bakalım, aç bakalım çantanda ne var? Şuralar böyle böyle bir ağırlık var. Neler doldurdun? Bakalım ne doldurdun? Bir şeyler doldurmuş bu ya. Ha, fosforlu kalemle çok istiyordun. Tamam, bunu koyabilirsin. Ay minnak bir defter. Not defteri. Ver bana da. Şöyle BİM'den almıştık bunu. Güzel ama. Ha, silgili kalem tıraş. Tamam tamam, güzel.
Bu da de çıt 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 çıt.
Ders için makas. Hocalar istiyor. Ha, bak neyi koymuş yine. Kız sen hemen niye onu koydun?
Da burada.
Güzel bir tükenmez kalem seti. Dur, ucu açıldı.
Duvar bak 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 dönüyor mu? Nereden dönüyor? Bitti.
Bakalım başka ne var?
Gerisi bitti.
Orayı da aç bakalım. Şöyle yap. Hatta şöyle tut çantayı. Bakalım orada ne var? Ha, bant. Tamam, normal ihtiyacın olan şey. Böyle çıkardıklarını koy böyle. Ay Elif. Ya hemen onu mu koydun? Aşk olsun ya. Ya bu hemen okula gidecek bir şey değil ki.
Evet.
Hocalar isteyecek böyle şeyler. Tamam bu doğru da o ne işin? Hemen götürüyorsun onu.
<laughs> Sıra geldi.
Sıvı yapıştırıcıyı almış hemen. Oraları bitirdin mi? Tamam. Aç bakalım. Alkış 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 alkış.
Al.
Haydi Elif.
Ay.
Çantayı açamıyoruz ki. Çantanın her yerinde göz ve fermuar var.
Ay.
Kalemliğimiz arkadaşlar şöyle bir dolu dolu.
Çuf çuf çuf.
Arabalı. Hem de pembiş pembiş kızlı kediler.
İçine bakalım.
Aa, içinde de kediler var. Hadi bakalım içine neler doldurdun. Bakayım. Bir silgi. Tamam, doğru. Güzel.
Bir şey.
Şöyle.
Şuradan basıyorsun.
Evet, tavşanlı bir uçlu kalem.
Bir de silgi.
Bir tane tavşanlı havuçlu çantaya göre havuçlu silgi.
Havuç diyor ya.
<laughs> Tavşan çantasında şöyle bir yine tavşanlı uç seti.
Havuç diyor.
Şöyle bir kromili kalem.
Kirby. Anne sen de deneyeceğim.
Şöyle bir
Sen de deneyeceğim.
yap bakalım.
Dedim. Ucu bitti.
Sihirli bir kalemmiş.
Anne ucu bitti. Görünmüyor.
Yazmıyor mu?
Evet.
Bastırmadın ki.
Ucu bitti.
Yazmadın ki bir şey. Yazdın mı? Aa, yazmış. Bakın arkadaşlar parlıyor. Tamam, çok güzel sihirli bir kalem.
Ucu bitti.
Onu da götürmen gerek yok yani. Bu normal evde kalacak bir şey.
Ama yazmak istiyorum. Ben bazen
Tamam. Şu altta ne var?
eğlendim.
Alttakini aç bakalım. Şöyle bir tahta kalemi öğretmen istediği gibi.
Buradan kopya çekeceğim buradan.
Böyle bir tükenmez kalem fırıldaklı o eğlence amaçlı ama bunları götürmenin gerek yok. Tahta kalemi normal yani.
Bir de hesaplamak için.
Bunları götürmene gerek yok. Neyse. Başka ne koydun?
Başka başka geli.
Bakalım neler koymuş.
Yok.
Şu keçeli tamam. Öbür başka kalemliğin daha vardı. Şöyle bir 12'li keçeli boyama normal. Kızım pastel boyayı da mı koydun? Keçeliyi koymuşsun, bir de pasteli niye koyuyorsun? Oo Elif, mum boyama hepsini aynı güne mi götürüyoruz biz? Hayırdır? Ha, bir kalemlik daha çıktı. 1, 2, 3 çanta oldu. 4, 5, 2 parça daha eksik.
Bunları şöyle çiçek kalemim var.
Burada da keçeli kalem seti var. 12'li. Çok güzel. Tamam, 1, 2, 3, 4 tane boyama niye 5? Boyama niye götürüyorsun? Yeter bunlar. Hepsini niye götürdün?
Hayır, istiyorum.
Allah Allah, hepsini götürmene gerek yok ki.
Ve
Şu, defterlere geçtik. Çok güzel, minnak bir neydi? Vakvaklı mı ördek mi oluyor?
öyle.
Civciv.
Hadi.
Civcivli defterler.
Hı.
Şöyle bir ne defteri?
Türkçe.
İngilizce defteri.
Türkçe.
İngilizce anneciğim, Türkçe şey olan matematik.
Dur ama hayır.
Bebeğim Türkçe defteri değil ama anlamında ya çizgili defter ama İngilizce. Matematik, o şeyli lol bebekli olan Türkçe yapacağız. En önemli. O hayat bilgisi. Renklerine göre aldık. Şimdi Türkçe'de pembiş olan.
Müzik.
Müzik pembe. Bir çok güzel müzik defterimiz.
Şimdi şöyle.
Evet. Bak Türkçe defterimiz bu işte. Çok güzel. Lol bebekli bir Türkçe defterimiz. Çok güzel. Başka? Oo, bir de köpüşlü pembe alışverişimizden kalan arkadaşlar. Köpüşlü resim defteri. Bir de böyle dosya. İçinde böyle pullar oynuyor.
Başka yok.
Çok güzel.
Bu kadar.
Çok güzel. Bayağı bir şey koymuşsun ama şu boyalar fazla koymuşsun Elif. Hepsi çok.
Hayır ama ben götüreceğim okula.
Birazını al, boşalt yani. Şu kadar şey, şu çok.
Hayır. Çuf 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 çuf.
Ha sen öyle oyna, arkadaşların da teneffüste çuf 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 oynasın.
Çuf çuf.
Bence şuna koy git. Hiç ona gerek kalmasın. Yoksa o 3 günde yok olur.
Çuf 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 çuf.
Arkadaşlar Elif'in çanta setini beğenenler, soranlar olursa söylerim, yorumlara yazın. Nereden aldığımızı söyleyebilirim arkadaşlar.
Gidiyor.
Şöyle çanta seti güzel. Şöyle güzel kalem.
Arkadaşlar bak.
Yani güzel, ucuz, uygun ve güzel şeyler aldığımızı düşünüyorum arkadaşlar.
Burada bakın, bakın.
Evet, hem o kalemlik hem kalem tıraş yeri de var.
Evet.
Hem de kalem kutusu, ikili kalem kutusu.
İşte ufacık. Ama ufacık koymuşlar.
O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Videoyu bitirmek için.
Kanalımıza abone olun.
Bir dakika. Yeni 2024 okul yılınız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bir ses yapma Elif. Bütün arkadaşlarımızın Allah zihin açıklığı versin, kolaylık versin derslerinde. Başarılarının devamını diliyorum herkesin. Bol bol bize yorum atın, video çekelim biz de boş zamanımızda. İlk zamanlar biraz yoğun oluruz ama sonra atarız değil mi bol bol video?
Evet. Bakalım gelelim sığıyor mu?
Onun için arkadaşlar tekrar tekrar diyorum, kanalımıza abone olup like atarsanız videoların devamı gelir arkadaşlar.
Sığıyor mu değil.
Güzel güzel vloglar çekeriz biz de sizinle birlikte. O zaman Elif.
Pamukayla like.
Hayır, komple söyle kanalımıza.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bana bakarak anneciğim.
Hoşçakalın.
Elif kendine hemen kaptırdı bir şey. Elif bir şey görmesin zaten. Hemen kaptırıyor. O zaman arkadaşlar pamuk eller like'a.
Like.